Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili İkizler Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yaparak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şimdi şöyle bakalım sevgili dostlarım. Videomu dinlerken bir beğeni, küçük yorumlara bir kalp yapmanız bile benim için çok çok önemli. Güzel kalbinizden dolayı teşekkür ediyorum. Evet, burada içinizde, yüreğinizde ukde olan bazı şeylerden haber alacaksınız. Geçmişle ilgili bir aydınlanma olacak. Çünkü kalbinizde, yüreğinizde kimselere söyleyemediğiniz ama içinize attığınız bir olay var gibi. İnşallah ama önce sanki böyle ayağınız bir taşa takılmış gibi ya da bağlı gibi önce bir kendi nasıl söyleyeyim alanınızı yaratacaksınız. Daha sonrasında o içinize yüreğinize ukde olan ne varsa geçmişle ilgili bunları tek tek yerine ve yoluna koyacaksın. Evet, burada şöyle söyleyeyim, bakın şimdi. Bir kişinin inanılmaz takdirini alacaksın. Bir takdir alacaksın. Yani burada öyle bir şeyi bir başarıyla tamamlayacaksın ki böyle teşekkür, takdir, hani böyle iyi niyet, Allah razı olsun, bunun gibi şeyler böyle bir hani sanki yapmışsın yapmışsın kıymetini bilmemişler de ya biz onun değerini, kıymetini anlayamadık dedikleri bir şey. Yani onu duyacaksın ya da yüzüne söylenecek, bilmiyorum. İş alanınla ilgili bir darlığın varsa, bir sıkıntın varsa bu darlık bitecek. Ama sen bir işi tutarken sanki bir elinle de diğer bir şeyi tutmaya çalışıyor gibisin. Başka bir işle de ilgileniyor ya da araştırıyor gibisin diyeyim sana. İkisinin de iş alanında bir sıkıntı varsa bu çözülecek. Eğer ki bir başka işi de araştırıyorsan onunla ilgili de güzel fikirlerin oluşabilir. Çünkü yolunu, izini de açık gördüm. O şekilde söyleyeyim. Evet, ikili ilişkilerde şöyle söyleyeyim. Uzakta olan biri. Bakın, uzakta olan bir, yani biri orada uzakta, biri orada uzakta gibi sanki. Yani yan yanaysanız da ne gibi bir sorun var ki uzakta gibi. Ama <clears throat> evet ya, ben aradığımı buldum. Ben artık devam edeceğim bununla. Eski hatalarımdan da ders alacağım. Yeter ki bir araya gelebilelim diyen bir kişi var gibi sevgili dostlarım. Karşı karşıya böyle bir haber, iletişim, Yani bilmiyorum, yakın bir zamanda olan bir şeyle ilgili olabilir, bir yıldır olan bir ayrılıkla ilgili bilemiyorum. Ama sanki böyle bir fırsat bekliyor gibi. Yani ben yaptıklarımı bir daha yapmayacağım. Yani üzdüysem üzmeyeceğim, bilmiyorum ne gibi bir şeyler oldu ama burada bir araya gelinecek ama aynı hani değişik fikirdelermiş, sanki aynı fikirde olacaklar, onu söyleyeyim. Sevgili dostlarım, şimdi evli olanlar için şöyle söyleyeyim. Ay, bazılarının gerçek yüzünü gördükten sonra kocaman kocaman suratlar var. Bakın. Sanki herkesi dışarıya koyulmuş, hanenin içine odaklanılmış gibi. Demek ki burada onun tarafının da senin tarafının da böyle aile, şimdi çekirdek aile ayrıdır, büyük aile ayrıdır. Siz artık çekirdek ailede bazı şeyleri tutmaya başlamışsınız. Evet, büyük aile tabii ki. Ama eskisi gibi değil. Hani böyle dışarı dışarı gidiliyor diye şimdi içeri içeri hanenize, yuvanıza, toparlamaya, hatalardan ders almaya, inşallah güzel şeyler olacak. İşte çocuklarla ilgili bir sorun varsa bunlar düzelecek. Yani herkesin ayaklarının üstüne basacağı, sizin sırtınızdan bazı yüklerin ineceği bir şey var sevgili dostlarım. Çünkü yüklerden sıkılmışsın, bunalmışsın. Hani onları taşımak istemiyorsun ama dönüp dönüp o yükler kapının önüne geliyor gibi. Dönüp dönüp kapının önüne geliyor gibi. Ama artık hani böyle bana güvenmeyin konumuna gelinmiş gibi. Hani herkes yolunu, izini, işini, gücünü, büyükler için diyorum. Küçükler için tabii ki toparlama dönemi devam edecek. Ama eskisi kadar artık sorumluluk almak istemiyorsun, dert etmek istemiyorsun. Bunun gibi şeyler diyelim. Ve böyle ümitle, hasretle beklediğin bir haber mi var? Bir haber, bir haber. Sanki kapılara, yollara, devlete bakıyorsun, dua ediyorsun bu haberle ilgili. Ama çok bu haberle ilgili tedirgin gördüm seni. Allah büyüktür, tedirgin olma. Bu bir paraysa, bu bir özgürlükse, yani hani derler ya, çıkmamış candan ümit kesilmez. Tedirgin olmana gerek yok, korkulu olmana gerek yok. Yani o özgürlük de, para da seninle yola devam edecek. Onu söyleyebilirim. Bir şeyin kağıdını, sonucunu, bir şeyi bekliyorsan da bununla da ilgili belki biraz uzayan bir süreç seni artık bunaltmış olabilir. Gün sayıyor gibisin. Evet ya, gün sayıyor gibisin sanki ama inşallah ışıklar kararmamış. Gayet aydınlık, temiz, ferah. Yani inşallah o güzel haberleri alacaksın. Öyle söyleyeyim sana. Evet.
Evet, şu şekilde göstereyim sevgili dostlarım. Bakın şurada gördüğüm sizin sorunların bitmesi. Anladınız mı? Birden kapılar açılıp güzel haberlerin gelmesi, ışığın büyümesi demektir. Yani bu şekilde birilerine veda ederek bir şey oluyor. Burada bir tokalaşma var. Veda mı, bir anlaşma mı, bilmiyorum, bir şey var. Burada bir vedalaşmaysa inşallah kötü anlamda değildir. Ne bileyim, bir yere yolcu edeceksinizdir. Ya da bir yerden çıkacaktır, vedalaşıyordur arkadaşlarıyla. Ama bir anlaşma, barışma gibi bir şey de olabilir. Hiç affetmem dediğiniz, arkanızı döndüğünüz birisi sizinle barışmak için uğraşabilir. Bakın, hiç affetmem dediğiniz. Yalnız burada pusuda böyle sinsi sinsi yılanlarınız var. Sinsi sinsi duruyorlar. Kör yılan derim ya, aynı onun gibi. Düşmeni bekliyorlar resmen böyle. Yani sen düşsen onlar gerçekten çok mutlu olacak. İlişkin kötü olsa, çocukların kötü olsa, ayrılsan, işin kötü olsa böyle çok mutlu olacaklar gibi. Onu söyleyeyim. Sinsi sinsi burada duruyorlar. Yani bilmiyorum ama bu şekilde. Bir de şöyle söyleyeyim, bir uçak görüyorum. Bu yurt dışıyla ilgili bir gündemimiz olabilir ya da bir hayaliniz. Yani zamanını vaktini beklediğiniz bir diyardan bir diyara gitmek gibi diyebilirim. Hani umutla beklediğiniz güzel sonuçlar, güzel haberler. Uçağı ben demir olarak da görürüm. Yani kuvvetlenmeniz. Hani böyle artık istediğiniz her şeyi başarmanız, masumluk. Demirler bunları ifade eder. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.